Sevgili takipçilerim merhabalar. Yine bir videoyla karşınızdayız. İyi seyirler diliyorum herkese. Çankırı Amatör Ligi, Şerafettin Arık Ligi'nde bu haftadaki maçlar tamamlandı. Alınan sonuçlar: Kurşunlu Belediyespor 2074 Çankırı Spor 10, Ilgaz Çankırı Vefa Spor 6, Ilgaz Spor 5, Orta Belediyespor 1, Kızılırmak 0, Çerkeş Belediyespor 3, Yurdum Spor 1. Bu karşılaşmalar sonucunda puan durumu şu şekilde oldu. Bu arada sürüncemede kalan 1074 Çankırı Spor orta maçı da 1074 Çankırı Spor lehine 2-1'lik skorla tescillendi. Büyük ihtimal resmi açıklama yok ama bu şekilde tescillendi. Puan durumu da buna göre hazırlandı. Çerkeş Belediyespor 1074 Çankırı Spor 1. 35 puanda. Çerkeş Belediyespor 2. 28 puanda. Çankırı Vefa Spor 16 puan, 26 puanda. Ilgaz Spor 22, Orta Belediyespor 17, Çankırı Yurdum 13, Kızılırmak Belediye 6, Kurşunlu Belediyespor 0 şeklinde tamamlandı. Karşılaşmalardan sonra da 1074 Çankırı Spor'un orta maçının da tescillenmesiyle birlikte artık resmen şampiyon olduğunu söyleyebiliriz. Çankırı Sarayspor'la oynanacak baraj maçı da ayın 19'unda oynanacak. Bu hafta Çankırı Amatör Ligi'nde 4 maç var. Bu maçlarda Çankırı Yurdum Spor, Orta Belediyespor, Ilgaz Spor, Kurşunlu Belediyespor, Kızılırmak Belediyespor, 1074 Çankırı Spor ve Çankırı Vefa Çerkeş Belediyespor karşılaşmaları oynanacak. Bu maçlarda Çankırı Vefa Çerkeş maçının galibi lig ikincisi olacak. Berabere kaldı, berabere ve galibi ikinci olacak. Maçın berabere bitmesi sonucunda Çankırı Çerkeş Belediyespor lig ikincisi olmuş olacak. Şimdi sosyal medyaya baktığımız zaman, kulüplerin yaptıkları paylaşımlara baktığımız zaman bu haftaki tüm maçlarda çok güzel görüntüler vardı. Bu görüntüler Çankırı Spor camiasına yakışacak hareketlerdi. Tüm kulüpler birbirlerine teşekkür mesajları gönderdiler. Ondan sonra Kurşunlu Belediyespor şampiyon olarak bu sene ligi tamamlayan 1074 Çankırı Spor maç öncesinde alkışlayarak karşıladı. Birçok maçta güzel görüntüler vardı. Fakat bu güzel görüntülerin yanında tasvip etmediğim bir olay vardı. Bu da Çerkeş Belediyespor yönetiminin yapmış olduğu, sosyal medyadan yapmış olduğu bir açıklama vardı. Bu açıklamada kulüp açık konuşmak gerekirse Kimin ağzından çıkıyor bu yazı bilmiyorum ama yazının özeti işte Çankırı Yurdum Spor'a teşekkür ediyor. Güzel bir hamle. Oradaki yöneticilere ve teknik direktörlere, hoca, oyunculara teşekkür ediyorlar. Bu da çok güzel bir hamle. Ama burada bir şekilde bir yerlere mesaj gönderiyor. Bu mesajın da nereye gittiğini herkes biliyor. Tabii ki 1074 Çankırı Spor Kulübü'ne, Çankırı'daki ASKF'ye, il temsilciliğine ve benzeri kurum ve kuruluşlara bir gönderide bulunuyor. Çerkeş Belediyespor fosil ve ahlaksız kafalar dönemi bitecek diyor. Şimdi bu açıklamanın sezon başında yapsaydı veyahut da gerçekten işte bu tür paylaşımlarda zamanlama hatası yapıyor Çerkeş Belediyespor. Bence yine bir zamanlama hatası. İş işten geçmiş, at alan Üsküdar'ı geçmiş. Amacınız sizin bu paylaşımını yaparak ne yapmak olduğunu bence açıkça söyleyin ki insanlar da bilsin ne yapmak istediğinizi. Yani ben şu anda hemen niyet okuyorum. Burada işte 1074 Çankırı Spor Kulübü'nün ve taraftar grubunun ve Çankırı ASKF'nin ve artı İl Futbol İl Temsilciliğinin işlerin doğru düzgün yapmadıklarını iddia ediyorlar. Ben de diyorum ki bu sizin haddinize değil. Siz eğer bir tepkiniz varsa bunu güzel bir şekilde, düzgün bir şekilde hakkınızı ararsınız. Bu şekilde masa başında klavye, tabiri caizse klavye delikanlılığı yaparak bu işler bir yere gelmez. Bunu ben söylemek istiyorum. Çerkeş Belediyespor'da çok güzel bir haber var. Kaleci Efe, 2007 doğumlu bu kardeşimiz. Çerkeş Belediyespor'un kadrosunda yaklaşık birkaç 3 yıldır filan altyapılarında mücadele ediyordu. Bu yılda A takımda oynama fırsatı buldu ve bu hafta oynanan Yurdum Spor maçının kazanılmasında çok büyük bir şeyi vardı, katkısı vardı. Penaltı kurtardı. 2007 doğumlu genç bir kardeşimiz. İnşallah daha iyi yerlerde göreceğiz Efe'yi. Bununla alakalı Efe'yi tebrik ediyorum. Tabii ki Efe'yi tebrik ederken hocasını ve ailesini de tebrik ediyorum. Diğer bir haberimiz de tabii ki Çankırı Sarayspor. Çankırı Sarayspor bu hafta Ünyespor karşısındaydı. Sahadan 4-0'lık mağlubiyetle ayrıldı. Baktığımız zaman en son galibiyetini sanırım Safranbolu deplasmanında almıştı en son takımımız. Uzun bir süredir galip gelemiyor ve önümüzdeki haftada saat 3'te oynanacak karşılaşmada pazar günü içeride Samsun Büyükşehir Belediyespor'la karşılaşacak.
Takımımızın dediğim gibi bölgesel amatör ligde şehrimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalıştığını görüyoruz. Fakat futbolcu kalitesinin düşük olduğunu görüyoruz. Burada sezon başında yapılan yapılanmanın hataları vardır, doğruları vardır bilemeyiz. Kulübün içerisinde değiliz çok fazla. Çok da fazla sosyal medyayı bu anlamda kullanan, dertlerinin ne olduğunu anlatan bir kulüp değil. Çankırı Saray Spor takımımız. Sezon başında iyi, yani gerçekten birçok kişinin ligden çekilecek diye, çekilebilir diye denen bir takımdı. Fakat kulüp başkanı Metin Kılıç Başkan'ın tahmin ediyorum ki büyük bir çoğunluğunu kendi cebinden harcadığı parayla takımı bir şekilde bu sene ligde tuttu. Tabii ki ligde tutmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de ligden çekilen takım sayısının 3 olması. O bu yüzden hani ligde daha rahat bir sezon geçirdi. Aksi halde olsaydı sezon Çankırı Saray takımı için zor geçerdi. Çünkü gerçekten çok düşük potansiyelli oyuncular var. Fakat tabii içlerinde birkaç tane de çok, çok yetenekli oyuncu var. Yani Ünye maçını seyredemedim ben ama Kastamonu maçının büyük bir kısmını seyrettim. Çok koşan bir takım. Çankırı Saray takımı. Çok mücadele eden bir takım. Ofansif anlamda çok eksikleri olan, çok yani kaliteli ayakları olmayan bir takım. Bakalım ayın 19'unda 1074 Çankırı Spor maçı ne olacak? Şimdi kağıt üstünde baktığımız zaman bölgesel amatörlük sert bir lig. Yani oradaki takımların fizik kondisyonu tabii ki Çankırı Amatör Ligi'ndeki takımlar için, örneğin yani 1074 Çankırı Spor için çok daha iyidir. Daha sert, daha kompakt, daha güçlü, daha kondisyonlu bir takım olduğunu biz görebiliyoruz. Tabii burada tek maçla oynanacak maç. Dediğim gibi maçtan önce baktığımız zaman Çankırı Saray takımının daha üstün bir takım olduğunu görebiliyoruz. Ha bu arada Çankırı Saray takımında da birkaç tane oyuncunun sakatlıktan halen dönemediğini öğrendik. Ayrıca bu maçta, Ünye maçında stoper oyuncusu ve takım kaptanı Murat Baş direkt kırmızı kartla cezalandırıldı. Şimdi bu ceza takımına ne kadar, nasıl bir zarar verecek? Bakalım şeyde ceza hani işlenmiş mi sisteme diye bakıyorum. Yok, işlenmemiş henüz. Evet, gelmemiş. Yani şimdi Murat Baş'ın da alacağı ceza da çok önemli tabii. Hani alacağı cezadan sonra takımdaki diğer eksiklerin durumuna göre. Şimdi tek maçlar zordur. 1074 Çankırı Spor baktığımız zaman iyi bir takım.